Zekeriya Bey, başkanımın, Ökkeş Bey'in çalışmalarını bir değerlendirme yapabilir misiniz sitemize?
Teşekkür ediyorum. Bizler bugünkü ziyaretimizi Hoca Ahmet Yesevi Konfederasyonu ve Çukurova Yörük Türkmen Federasyonu adına gerçekleştirdik. Sayın Başkanımızın 3 Ocak'taki Sayın Başbakanımızın Osmaniye ziyaretinde bizlere yapmış oldukları destekten dolayı hem bir teşekkür mahiyetinde gerçekleşti. Fakat Sayın Başkanım burayı bize sürpriz olarak sundu. Kurtuluş Günü'ne hazır olacağını belirtiyor. Biz tebrik ediyoruz. Güzel bir çalışma. Kısmet olursa o gün biz de kendi konfederasyonumuz ve federasyonumuz anlamında burada coşkulu bir kalabalıkla açılışa katılacağımızı belirtiyoruz inşallah.